Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam. 7'den birlikteyiz çocuklar. Bugün Şimşek'le birlikte yeni polis arabalarımızı taşıyacağız. Çok güzel arabalar taşıyacağız diyebilirim. İlk olarak tırlarımızın yanına gidelim. Sonrasında hemen taşıma işlemlerine başlamamız lazım. Şimşek ne haber dostum? İyi Örümcek, sen nasılsın? Ben diyeyim. Şimşek, bir an önce tırlarımızın yanına gidelim. Çok güzel polis arabaları taşıyacağız. Onları örümcek polislere götürmemiz lazım. Onlar şu anda bizi bekliyorlar çocuklar. İsterseniz önce bir arabalarımıza bakalım. Sonra detaylıca taşıma işlemine başlayalım. Şimşek, sağa döneceğiz. Pekala Örümcek, sıkı tutun. Oo, fena döndük. Evet, tırlarımız tatil köyünün olduğu yerde. Yalnız Şimşek biraz yavaş git. Evet, tırlarımız burada çocuklar. Toplarımız da burada. Polis arabalarımız da burada. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde bakalım. Evet çocuklar, polis arabalarını yine bu polis tırımıza taşıyacağız. Güzel bir tır, yolda falan gidişi de çok güzeldi. O yüzden yine bu tırı seçtim. Polis arabası olarak da özellikle yorum bölümünde yazılanları seçmeye çalıştım. Özellikle en son taşıyacağımız arabamız bayağı hızlı bir araba diyebilirim. Markası Bugatti çünkü. Şimdi isterseniz yine bir tırımızın içine bakalım. Zaten çok gördük ama ondan sonra da hemen ilk taşıyacağımız arabayı göstereceğim. O da mükemmel bir araba. Tırımızı zaten biliyoruz çocuklar. Çok sevdim bu tırı. Bayağı güzel yol tutuşu falan. O yüzden özellikle bu tırı seçiyorum taşıma işlemlerinde. Şimdi dorselerimize bakalım. Dorseleri biraz renklendirdim bugün. Ve işte yeni arabamız çocuklar. Mükemmel bir polis arabasıyla birlikteyiz. Markası Mustang. Araba tam bir canavar. Şöyle bir yakından bakalım isterseniz. İlk taşıyacağımız araba da bu. Örümcek polisleri bunu götürmemiz lazım. Şu anda onlar da bu arabayı bekliyorlar heyecanlı bir şekilde. Tabii haliyle heyecanlılar. Şöyle bir içine bakalım isterseniz bir de. Ön tarafı falan çok güzel çocuklar. Bu arabanın zaten ön farları çok güzel. Asabi bir duruşu var. İç tasarımına da diyecek bir şey yok. Hadi başlayalım. Evet, şimdi ilk olarak dorsemizi alalım çocuklar. Dorseye iki tane Mustang koyacağım. İki farklı örümcek polislere götüreceğiz. Yani iki farklı gruba götüreceğiz diyebilirim. Farklı yerlerdeler. Şöyle bir çalıştıralım tırımızı hemen. Evet, gitme zamanı. Şimdi dikkatlice ilk olarak dorsemizi almamız lazım. Bu çok önemli bir iş. Ondan sonra arabayı falan koymak çok zor değil ama yine de dikkat edelim, çizmeyelim arabayı. Örümcek polisler sonrasında bize kızmasınlar. Evet, şöyle dorsemizi alalım hemen. Evet, dorse alma işlemi tamamdır çocuklar. Şimdi şu canavarı yükleyelim hemen. Arabayı da sürmek için sabırsızlanıyorum. Ben de bakmadım çünkü henüz. Pekala Mustang gerçekten mükemmel bir görüntüsü var çocuklar. Dorsenin kapısını açtım bu arada. Sis farları falan da muhteşem ya. Araba tam bir canavar. Oo, motor gücü de yüksekmiş. Şimdi bir tur atmazsam olmaz. <laughs> Evet, araba muhteşem çocuklar. Örümcek polisler gerçekten bugün şanslılar. Çünkü onlara götüreceğimiz arabalarımızın hepsi çok güzel aslında ama bu arabayı bayağı beğendim. Şimdi dikkatlice yükleyelim de bir şey gelmesin arabanın başına. Evet, biraz sürttüm ama neyse, o kadardan da bir şey olmaz. Evet, böyle iyi. Birinci Mustang'i koyduk çocuklar. Şimdi hemen arkaya ikinci Mustang'i koyalım. Onu hızlı bir şekilde koyacağım. Çok fazla oyalanmayalım. Örümceklerimiz bizi bekliyor. Pekala Mustang, gel bakalım dostum. Şöyle seni dikkatlice koyalım. Öndeki arabaya da çarpmayalım. Dikkat edelim de.
Evet, bu Mustang de tamam çocuklar. İkisinin arasında biraz fark bıraktım. Şimdi hemen yola çıkma zamanı. Dorsemizin kapısı da gördüğünüz gibi otomatik olarak kapanıyor. Pekala tır. Gitme zamanı dostum. Tırımızın markası Mercedes çocuklar. Bu arada söylemiştim zaten. Şöyle dikkatlice bir çıkalım hemen. Dönebilecek miyim? Evet, biraz geniş aldım diğer dorselere çarpmamak için. <laughs> O dorsenin kapısı tam olarak kapanmamış ama neyse, bir şey olmaz. Pekala toplar, çekilin bakalım. Yalnız çocuklar çok tehlikeli bir yerden gidiyoruz. Allah, dorse kaymaya başladı. Aman aman aman. Arabanın başına bir şey gelmesin. Dorsenin kapısı hala kapanmamış yalnız. Şuradan bir yola çıksaydık iyi olacaktı. Başımıza bir şey gelmeden. Evet, sonunda yola çıktık çocuklar. Şimdi bir evin önünde olması lazım örümcek polislerin. Gördüm. Evet, oradalar. Örümcek buradayız dostum, buradayız, arabamı getir. Pekala dostum, getirdim. Sakin ol, sakin ol. Arabanın başına bir şey gelmedi, merak etme. Çocukları hemen indirip teslim edelim. Bayağı heyecanlılar çünkü. Araba haline Mustang olunca evet, şu anda beni alkışlamaya başladılar. Mutlu gibi görünüyorlar ama arabalarını da bir teslim edelim sorunsuzca. Ondan sonra daha da mutlu olacaklardır. Pekala örümcek polisler, nasılsınız bakalım? Örümcek sen numarasın dostum. Umarım arabamıza bir şey olmamıştır. Tabii ki de bir şey olmadı çocuklar. Arabanız sapasağlam. Şöyle bir indireyim hemen isterseniz. Bu arada çok şanslısınız. Gerçekten mükemmel bir arabanız oldu. Araba canavar gibi, yalnız dikkat edin, gaza bastığınız zaman uçabilir. Örümcek araba canavar gibi duruyor. Evet de takıldım buraya, neyse indirmeyi başardım. Pekala çocuklar, ilk örümcek polislere arabalarını teslim ediyoruz sağ salim bir şekilde. Şimdi hemen ikinci örümceklere de arabalarını teslim etmeye gidelim. Pekala beyler, güle güle kullanın. Teşekkürler örümcek, araba muhteşem muhteşem, şuna bak ya, canavar canavar. Aynen öyle. Evet çocuklar, biz hemen ikinci görevimize gidelim. Dorsenin kapağını kapattım. Yola çıkma zamanı. Buradaki yollar da bayağı dar, biraz zor olacak gitmek ama artık yapacak bir şey yok. Evet, biraz dengesiz kalktım. Şöyle kendi şeridimizde gidelim. Evet çocuklar, bu tırın da gerçekten gidişi falan çok güzel. Polis arabalarını övdüm ama ya bu tır da hakikaten muhteşem. Süspansiyon sistemi, esnemesi falan çok güzel çalışıyor gerçekten. Evet, soldan araba mı geliyor diyecektim, park ediyormuş. Şimdi dikkatlice şuradan çıkalım. Karşı villada da diğer örümceklerin olması lazım. Evet, dikkatlice dönelim hemen. Buralarda bir yerde olmaları lazım. Evet, gördüm. Örümcek buradayız buradayız, arabamızı getir hemen. Pekala çocuklar, acele etmeyin, getirdim. Şimdi çarpacağım bir yere. Telaşlandırıyorsunuz beni. Şöyle şuraya bırakacağım arabanızı. Evet çocuklar, buradaki örümcek polisler de şu anda beni alkışlamaya başladılar. Biraz heyecanlılar haliyle, ilk arabalar olduğu için şu anda mutlu görünüyorlar. Örümcek sen inanılmazsın dostum. Seni biraz telaş yaptırdık ama kusura bakma, bu bizim ilk arabamız. Çok güzel bir arabaya benziyor. Aynen öyle, gerçekten arabanız Mustang olunca heyecanlanmamak gerçekten elde değil. Şöyle dikkatlice çıkaralım sizin arabanızı da. Biraz çizmişiz sanki bu arabayı ama Neyse, yapacak bir şey yok. Evet çocuklar, arabanız burada. Size bir gücünü göstereyim isterseniz. Bu arabaya çok dikkat etmeniz lazım. Evet, gördüğünüz gibi canavar gibi. Bir yere vurmayın. Merak etme, merak etme örümcek. Biz bunu çok güzel kullanırız. Tamam, o halde arabanızı bırakıyorum. Ben hemen diğer göreve gitmek zorundayım. Pekala çocuklar, şimdi isterseniz hemen yeni polis arabalarımızı almaya gidelim. Pekala çocuklar, şimdi taşıyacağımız araçlarımızı askerin girişinden alacağım. Çok güzel bir polis arabasının yanına gidiyoruz diyebilirim. Evet, dorsemiz orada, diğer örümcekler de orada, polis arabamız da orada. Şu anda görmeye başladım. Bu araçları da çocuklar dinlenme tesisine bırakacağız. Aynı zamanda orada da Bugatti polis arabamız var. Onu da görmüş olacağız. Evet, buradaki aracımız gerçekten fena. Şöyle dikkatlice girelim buraya da kimseye çarpmayalım. Evet, diğer örümcekler yine her zaman oldukları gibi yerlerini aldılar. Şimdi ilk olarak biz bir dorseyi alalım çocuklar dikkatli bir şekilde. Evet, dorsemiz tamamdır. Şimdi hemen arabamıza bakalım isterseniz çünkü gerçekten mükemmel. Pekala çocuklar, şimdi taşıyacağımız polis arabamızın markası da Porsche. Bu araçları da askerin içindeki örümcek polislere götüreceğim. Özellikle arabanın tavanı panoramik çocuklar. O bayağı hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi isterseniz bir arabayı çalıştıralım ve pati çekerek bir gücüne bakalım isterseniz, motor gücü nasılmış. Pekala Porsche, göster bakalım performansını. Evet çocuklar, araba tam anlamıyla canavar. Mustang'den sonra güzel bir arabayla birlikteyiz diyebilirim. Şimdi dikkatlice yükleyelim hemen arabamızı. Yalnız bu biraz cip olduğu için rahat çıkar diye düşünüyorum burayı. Evet, çok rahat çıktık. Tamamdır. Birinci Porsche'miz şöyle tam bir dibine kadar götüreyim. Evet tamam çocuklar. Şimdi hemen arkasına ikinci Porsche'yi koyalım. Bu arabaları da dinlenme tesisine götüreceğim çocuklar. İki arabayı dinlenme tesisine bıraktıktan sonra orada da Bugatti'miz var. Ondan sonra onu da orada test edeceğiz. Ama tabii ki önce şu arabaları bir yükleyelim. Bunu da ters koyacağım çocuklar. Bakalım girebilecek miyiz? Rahat girerim diye düşünüyorum ama tabii belli olmaz. Evet tamamdır. Pekala çocuklar. İki Porsche'yi de yükledik. Dorsemizin kapısını kapatalım. İlk Porsche'yi askeriyedeki örümcek polislere teslim edeceğim. Sonrasında diğer Porsche'yi de dinlenme tesisine götüreceğiz. Gitme zamanı. Şöyle gişelerden dikkatlice geçelim hemen. Evet tamamdır. Basma zamanı. Burası biraz rampa, dikkatlice çıkalım. Tırımızın gücü çok yüksek olduğu için kolay kolay hiçbir yerde takılmıyoruz. Eyvallah, mükemmel gidiyorum. Yalnız çocuklar, bu araçlar Mustang'den biraz daha ağır sanki. Tırı bayağı yavaşlattı. Evet, burada askeriyede de diğer arabalar var. Kimseye çarpmadan gidelim. Oo, önümüzde tank var. Pekala tank, geliyorum dostum. Seni sollamak zorundayım yalnız, kusura bakma ama. Çünkü çok yavaş gidiyorsun. Örümcek polislere arabalarını erkenden teslim etmemiz lazım. Tank da fena yalnız. Evet, şimdi bu yolu takip ederek giriyoruz çocuklar. Sol taraftan askerin iç tarafına girmemiz lazım.
Evet, şimdi askerin iç kısmındayız çocuklar. Örümcek polisler de burada bir yerde olmalı. Şöyle dikkatlice bakalım onlar. Yalnız arkadaki Porsche sanki biraz kaymış ama neyse, bir şey olmaz. Evet, örümcek polislerimiz burada çocuklar. Hemen teslim edelim onları da. Çocuklar geldim geldim, telaş yapmayın. Yalnız buraya nasıl gireceğiz şimdi? Çok dikkatlice dönmem lazım. Evet, aynen bu şekilde devam edelim. Oo, çok rahat girdim. Vallahi mükemmel girdik. Evet, şimdi hemen teslim zamanı. Örümcekler yine her zaman olduğu gibi heyecanlılar. Yalnız güzel bir arabanız oldu çocuklar. Gerçekten araba mükemmel. Şöyle hemen indireyim arabanızı. Evet, gördüğünüz gibi tipi falan muhteşem. Şimdi sizlere arabanın bir gücünü göstereyim. Evet, arabanın gücünü görüyorsunuz örümcek polisler. O yüzden dikkatli sürün. Bu arabayı bir yerlere falan çarpmayın. Örümcek bize canavar gibi bir araba getirmişsin. Gerçekten mükemmel. Aynen öyle çocuklar. Arabayı şöyle bırakıyorum. Ben hemen ikinci görevime gidiyorum. Çünkü diğer arabayı da teslim etmem lazım. Pekala çocuklar, dinlenme tesisine yaklaşıyoruz. Yalnız arkamdaki arabalar bana çok yakın geliyorlar. Ani frenimde çarpışma olabilir. Dinlenme tesisimiz burada zaten. Döneceğim hemen. Örümcek buradayım buradayım, bu tesisteyiz. Tamam tamam, geldim çocuklar. O bayağı kalabalıklarmış. Tamam, böyle iyi gibi. Evet, şimdi hemen arabamızı indirelim isterseniz. Çocuklar yalnız Bugatti de burada, şimdi göstereceğim size. Öncesinde Porsche'yi bindirelim. Pekala getirdim çocuklar. Bayağı kalabalıklarmış. Evet, umarım arabaya bir şey olmamıştır. Eyvallah, araba sağlam, çizik bile yok. Evet, şöyle size de gücünü göstereyim de. Ona göre kullanın. Yalnız buraya da lastik izi yaptım, neyse bir şey olmaz. Evet, arabanız gördüğünüz gibi canavar. O arabayı vurdum. Örümcek ya, arabamızı demire niye vuruyorsun? Pekala çocuklar, bir şey olmadı ya. Bakayım bir, evet bir şey olmamış. Evet çocuklar, şimdi hemen Bugatti'ye bakalım isterseniz. Az önce Porsche'yi fena vurduk ama neyse. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar, Bugatti Chiron yorum önünde çok istek almıştı. Aslında buna ayrı bir video bile yapılabilir çünkü araba tam anlamıyla canavar. Şöyle bir sirenleri falan açıp bir tur atalım isterseniz. Yalnız arabanın ışıkları falan fena, ön farları da muhteşem. Araba tam anlamıyla canavar. Zaten burada şu ana kadar taşıdığımız arabalar arasında en pahalısı ve en iyisi de bu diyebilirim. Evet çocuklar, arabanın gidişi, kontrolü, kayışı falan her şeyle muhteşem ama sanırım bugünlük bu kadar yeter. O otomatik açılan kanatlık var. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arabaya ayrı bir video yapılabilir. Hoşçakalın.